Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Ee, dedim ki artık bize farklı bir oyun lazım. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki aa bende P U B G vardı. Dedim ki ben en iyisi P U B G'ye gireyim. Sonra girdim. Aklıma birden video çekmek de geldi. Hemen kaydı başlattım ben de. Arkadaşlar yeni gün- güncelleme e, ile beraber şey herkes platine düştü. Ben de platine düştüm tabi. Şimdi Erangel oynayacağız işte. Şöyle hmm, Erangel. Birisi oyunda mı? Aa, birisi oyunda. Boşver. Arkadaşlar şu As dört Yalçın dört, e, bir de As üç, As beş onlar çok oynuyor. Ben durmadan oynamıyorum. Onlar sabah akşam oynuyor ama ben sürekli oynamıyorum. Arada bir işte. Bakıyorum. Sürekli oynamıyorum. Şimdi de başlayalım. Arkadaşlar bu arada siz videoları hiç beğenmiyorsunuz. Ya beğenin ya, beğenin beğenin. Beğenmek beleş yani, beleş sıfır T L. Bir kuruş bile ödemiyorsunuz. Abone olun. Bir like atın yani. Bir de yorum atsanız, bildirimler açsanız o yeter. Yorum atmasanız da olur. Bildirimleri açın, abone olun, like atın. Bu kadar kolay. Hepsi de bedava yani.
I won my last match.
Bu arada en sevdiğiniz YouTuber'ı yazabilir misiniz? Benim en sevdiğim YouTuber Peach, Peach yani Peach de Yusuf D.
I won my last match.
Onları ben çok seviyorum. Aha ya dondu ya. Arkadaşlar pardon. Kutuya açmışlar mı? Lan. Açmışlar. Ben de şunları alırım. Güzel valla. Tamam. Nasıl oldu? Benim elbisem daha güzel.
Good luck, mate.
Şunu şöyle al. Kafamdaki şeyi nasıl çıkaracağım? Heh, şuradan. Allah. Arkadaşlar çok güzel bir görüntü gelecek. İnşallah benim elime tabanca gelir. Ben çünkü tabanca kullanmayı seviyorum. Benim takım arkadaşlar biraz mal. Kostüm yapmayı bilmiyorlar. Tamam. Tabanca bende mi? Yok. O sıkıntı işte. Demek ki bende bıçak var. Ben niye bıçağım, bıçakla törpülüyordum? Tövbe station. Pochinki'ye mi atlasam? E yuh, herkes daveti reddetti.
Öf kapat ya. Kimseye davet etmeyeceğim valla. Tamam atlayalım. Bismillah. Gidiyoruz. Şöyle bakalım bir. Tamam. Pochinki'ye gidiyoruz. Bojingi. Bojingi bojingi. Yakınlarda kimse var mı? Bakalım. Ne olur ne olmaz yani. Ne alır ne almaz. Lan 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 ileri git ileri ileri ileri. Tamam araba da var yakında. Aha. Abi hayran. Neden biraz uzağa gitmedin lan? Şimdi ben gelsem sana headshot atsam yumrukla ne halt yiyeceksin? Al flash bomba mı ne? Tamam. Allah Allah Allah. Allah ne varsa alacağım arkadaşlar. Hani daha doğrusu burayı sömürmeliyiz. Evet sömürmeliyiz. Oğlum bizimkiler ne ara öldü ya. Bayıldı. İşte. Bizimkiler noob ya. Şöyle silahını alacağım. Nişanını alacağım. Piu piu. Bu kadar kolay yani. Ben bile bir ara P U B G'de beş kişiyle çatışıyordum. Hepsini geberttim. Ay geberttim diyorum. Geberttim. Hepsini öldürdüm. Daha şurada birisi var. Nerede o? Şöyle hemen ayarları yapayım. Şöyle. Arkadaşlar bile, bilerekten taramıyorum. Mermi çok gitmesin diye. Aha öldürdüm vallahi enayiyi. Sıra bu aşağıdakinde. Aşağıdakiler nereye gittiyse korkudan. Ben bunu alırım vallahi. Çık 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 çık. Oo, adam iyi gelişmiş. Sıçtık biraz yere gidelim.
Ne var? Ne fark var bunda şimdi? İkisi de lazer. Hı. Ya yuh. Adamlar bir ölmeyin ya. Sanki Minecraft'ta tövbe tövbe. Al işte şöyle insan gibi oynayacaksın. Adama sıkamıyorlar. O altı x iki x falan. M dört boş ver. Dur lan A K M yerine alayım. Al sıçtık. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla kötü söz söyledim. Heyecandan. Bu ne lan? Ne kadar çok loot çıktı adamdan. Şöyle biz onu takalım. M dörde şunu takalım. Yanlış ancak da şunu takalım. Tamam. Var şu an müküz mük mük. Nerede lan o? Araba. Hemen gitti. Neredesin lan? Çık lan karşımıza. Adamsan tabi. Aa, nane yedik. Optimus Prime'ler birazdan serbest bırakılacak. Arkadaşlar kanalımız bir yaşına girdi. Bir alkış lütfen. O kadar bekledik. Bir yaşına girdi sonunda. Arkadaşlar isterseniz e, yorumlara böyle oyun falan yazın. Onları çekeyim atayım. Sıkıntı yok yani. <clears throat> Ay sesim düzeldi. Sesim biraz kötü gelebilir çünkü mikrofon falan yok. Tabletten oynuyorum ben. Bir tane pala çıksa şaşırırım ha. Vallahi. Sis bombasına falan. Adamlar yanımıza gelmesin. Başka bir yere gitsin. Bir oraya gitmiş.
Yalnız ben dürbünü çıkartırım. Ben tabancayı dürbünsüz kullanırım valla. Tamam. Yakındaysa hemen şöyle pi pi pi. Arkadaşlar ben dürbüne girmeden sıkamıyorum. Dürbüne girince beni hiç kimse durduramaz. Yer yok. O zaman şunu çıkar. Çıkarsana. Şunu çıkar. Şunu çıkar. Tamam. Hoppala fake. <laughs> Ben baba pro muyum be böyle. Bu kadar kolay. Böyle ol. Prime ve Megalaton bırakılmış. Megalaton mu artık ne bilmiyorum valla. Eğer onlar geldiyse biz nane yedik yani. Onu söyleyeyim. Şöyle basalım. Arkadaşlar bazen adamları çok çabuk öldürüyorum. Lütfen hile açın falan demeyin. Ben hile açmayı bırakın. Yani e, şey hilenin h'sini bile yazamam. Bu kadar yani. Hadi gidelim. İşten sürüyor. Evet çok güzel. <laughs> Hoppala. Otomatiğe alalım. Turboya basalım. Bing. Labubu. Kaça basıyoruz? Oo yüz yirmiye basıyoruz. İyi. Tam benzin de var. Şöyle bir drift atar mıyız lan? Uuu, mükemmel. Şöyle dıştan bakarak bir atalım. Nasıl atıyormuşuz diye görürüz. Ha.
Şöyle hızlan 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 hızlan. Bir tane değil. Oy. Hoppala. Arkadaşlar eğer Free Fire falan çekiyorsanız çekeyim. Benim aklıma oyun gelmiyor yani pek. Şimdi siz sevmezseniz falan filan. Arkadaşlar artık abone olun, elli abone olmak istiyorum. Abi elli abone olalım, canlı yayınlar başlayacak. Çünkü canlı yayın elli abonede başlıyor. Benim de elli abonem yok mesela. Yani elli abone olalım, ben rahatlayayım yani. Evet arkadaşlar, ben iki dakikalığına sesimi kapattım. Bir şey yapacaktım. Ee, kuzenim bana bir şey demişti. Siz ben böyle iki dakika falan A F K kalacağım. Bir saniye. Bak Ali mi yapıyorsun? Hayır bir tek sen bilmiyorum abi. Şöyle Dark Soul on altı. Tamam. Abone ol. Arkadaşlar az önce bir tane abone kazandık kuzenim sayesinde. on dokuz abone. Oley. Tamam. Şimdi A F K kalmayı bırakabiliriz. Ne var? Silah pazarı. Tamam. Sevmeyiz. Okey. Let's go. <laughs> Şöyle böyle. Şöyle gidelim. Ne var orada? Var. Aa, burada. Lan. La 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 la. Al. Al. Bismillah. Maymun muyum lan ben? Şöyle bismillah. <laughs> Neyim lan ben böyle? Bismillah. Biraz fazla verdim. <gasps> Drop. Drop. Yuh. Dibimde. Arkadaşlar.
Çok şanslıyım. Kimse yetişemeyecek bak. Kimse yani. O kadar eminim ki. Çünkü dibimde yani. Şimdi herkes kesin drop için yalvarıyordur ya. Onu şimdi almışlardır falan filan diyorlar. Ama şimdi demiyorlardır yani. Daha yeni geldik sonuçta değil mi? Değil mi? Şöyle. Neyse çok
Awesome.
iyi şeyler yok ama neyse. Neyse yani. Benim şimdi burada arkadaşlar acilen uzaklaşmam lazım. Yoksa nane yiyeceğiz burada. Ve yedik bile neredeyse. Adamın kesin arkadaşı var. Bu böyle olmalı. Böyle olur. Nita! <laughs> Şuna bak ya. Yalnız pusmuş şuraya. Hemen drop'un kokusunu almış. Şuna bak. Yer miyiz biz? Yemeyiz. Yemedik de. Şöyle. Evin sahibi kimse hakkını helal etsin diyeceğim bakalım. Buna dört x takılır. altı x yakışmaz. Tamam. Tam istediğim gibi oldu valla. Şimdi benim pusmam lazım. Benimkiler de drop'a geliyor. <laughs> Gelmeyin lan gelmeyin. Enayiler. Da, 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 da. Bekle lan, ben halo takabilirim aslında. M dörde. Tamam ne güzel işte. En sevdiğim dürbün haloysa neden halo takmıyorum ben? Mal mıyım ben? Dı, dı, dı. Ya. Hayır, hayır, hayır. Düştüm ya. Tekrardan çıkacağız şimdi.
Tutundum lan. Lan. Yok benimki megaloton olmuş. Benim adam. Arkadaşlar şurada bir tane araba var. Tabii artık göremiyorsunuzdur. Şu tarafta drop düşmüş lan. Ana. Oğlum. İlk defa böyle görüyorum lan. Normalde böyle göstermezdi. <laughs> Ne güzel ikinci drop. Şöyle gidelim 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 gidelim. Geldik. Oh. A M R. Arkadaşlar şöyle kişiden aldık. Bizim buradan acilen kaçmalıyız. Yoksa nane yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün P U B G'de kaçıyoruz yoksa gebereceğiz. Oley. Hadi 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 hadi. Bas gaza. Bas gaza bas gaza bas gaza. Biz arkadaşların yanına gidelim hemen. Şimdi şöyle takviyeyi de açalım. Ne ara bitti takviye ya. Zır kaptan gidelim diyardan diyarlara. Zır kaptan gidelim diyardan diyarlara. Arkadaşlar ben şimdi yüzümü göstermiyorum ama benim profilimde görebilirsiniz. <laughs> Ben ne kadar malım ya. Kapatmayı unutmuşum onu. Unutmuşum. Şöyle, tamam oldu. Hemen hemen birisi orada drift atmış vay canına. Vay canına. <gasps> Öküz. Silah çek, silah çek, silah çek, silah çek, silah çek. Help me. Help me. <laughs> Allah öleceğim. Ölmek için daha çok gencim ama. Abi hayran sıkma. Bal. <laughs> Adamlar beni piu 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 yaptılar. Al işte. Du, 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 du.
Wow, Optimus Prime Megatron. Wow. Hmm. Hayır. Hadi bizimki. Kazan lan. Hmm. Hadi. Ölme. Ölme. Adamsın. Baba prosun be. Çıkalım biz de ya. Tamam, platin üç yüz. Hadi platin iki. Sonunda. Lan oğlum otuz birini aldım. <laughs> Çıldıracağım. Fakir kertenkele otuz bir. Şimdi hepsine like atak. Arkadaşlar ben yirmi iki abone olmuşum. <laughs> Şaşırdım. Az önce bana kuzenim söyledi. Birden oha diye bağırdım. Sesi sizde gelmesin diye çok fazla. Gittim mikrofonu kapattım iki dakika. Dur şunları beğenelim. Tamam. Okay, let's go. Arkadaşlar ben az önce bir tane daha video attım. O videoyu da beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. La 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 lava ch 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 chicken Steve lava attacks Steve lava attacks. Aga be. Niye? Aa, videolarla uğraşamam valla. Kimse bana bir şey diyemez. Niye? Bir sus. Ben kız görmüştüm. Sapık değiliz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Video artık videoları sık sık atacağım. Her gün atacağım yani. Öyle iki haftada bir, iki ayda bir falan atmayacağım. Her gün yani böyle tık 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 videolar gelecek. Bye.